Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir başlıyor.
Sevgili dostlar merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Günlerden çarşamba yine biz bir e, birebir programıyla karşınızdayız. Göksel, sesimiz nasıl geliyor? <laughs> Göksel kim diyeceksiniz? Birazdan onu e, belki konuğumuz kendisi söyler. Efendim e, bugün ne konuşacağız Emel?
Efendim bugün tabii ki konuğumuzu öncelikle tanıtalım. SOBE Vakfı Sürekli Eğitim Koordinatörü Merve Özturhan bizimle. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Konya'dan geldi Merve Hanım bugün. Bizimle sohbet edeceğiz. Otizmi anlatacağız. SOBE Vakfı'nı nedir, ne iş yapar onu anlatacağız.
Evet, teşekkür ederim. Nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Ne demek? Evet, öncelikle otizm nedir? Onu bir tanımını yapalım.
Tamam. Ee, dilerseniz e, biraz kendimden bahsedeyim öncelikle.
Tabii.
Merve Özturhan, Konya'dan geliyorum. Selçuklu Otizmli Bireyler Eğitim Vakfı'nı, yani SOBE'yi temsilen şu anda buradayım. Otizm alanında e, uzun yıllara dayanan çalışmalarım var. E, öğrencilerle, öğretmenlerle ve ailelerle bu doğrultuda sahaya dayalı uygulamaların geliştirmesi alanında çalışmalar yaptım. Şu anda sürekli eğitim birimi koordinatörlüğünde e, görev yapmaktayım.
Hı hı.
Otizmle e, devam edelim isterseniz.
Hayır, etmeyelim.
Nasıl yapalım?
Şimdi e, Merve Özturhan uzun yıllardır çalışıyorum dedi. Bu uzun yıllar ne kadar olabilir ki?
Hı hı.
E, iki bin on altı yılında mezuniyetimle birlikte otizmle aslında tanışmam başladı. Özel eğitim e, fark, farklı engel türlerini e, kendi bünyesinde barındırıyor.
Neyi mezun oldunuz?
Birçok engel türü var. Otizm bunlardan birisi.
Hangi okulu bitirdiniz?
Necmettin Erbakan Üniversitesi. E, iki dalım var aslında. Birisi okul öncesi ve birisi özel eğitim.
Bölüm, evet.
Yine yüksek lisansımı özel eğitim alanında tamamladım. Nasip olursa e, doktoraya niyetleniyorum bu arada ben de.
Peki kızınız bu arada ne olacak?
E, büyüyecek bir şekilde diye düşünüyorum Haldun Bey.
Kim bakıyor?
Çünkü <laughs> anneannesinde.
Anneannesine bakıyor.
Evet, anneannesiyle birlikte.
Kızımızın adını da bir geçirsek mi acaba?
Amine Leyla.
Hı.
E, o şu anda beni dinliyor bu arada. O da çok heyecanlanmıştır diye düşünüyorum.
Aa, keşke bunu
Sevgiler, selamlar.
<chuckles>
söyleseydiniz daha da güzel şeyler söylerdik e, Amine'ye. E, tamam, o da adıyla büyüsün bakalım. Şimdi e, sonuçta her çocuk gelirken eşit dünyaya geliyor.
Hı hı.
Ama bazıları e, daha eşit dünyaya geliyor. Bu tırnak içinde daha eşitler. E, biz herhalde e, mutlu bir azınlık mıyız, çoğunluk muyuz onu bilemiyorum. Yani çünkü e, şu bilgiler var elimizde, galiba otuz beş otuz altı değil mi? Doğumdan bir tanesi artık otizmli olarak dünyaya geliyor.
Her otuz birde bir şu anda son güncel verilere göre.
O kadar da çoğaldı mı? Yani e, bu son derece yüksek bir rakam ve e, sevgili izleyiciler, maalesef bunların e, bu rahatsızlığın, bu özelliğin e, bilinen bir tedavisi yok.
Hı hı.
Sadece biz onları hayata hazırlamaya çalışıyoruz. Ben şunu sormak istiyorum öncelikle. E, genellikle otizm e, adı altında e, faaliyet gösteren kuruluşlar çocuk adını önem, öne çıkarırlar. SOBE Vakfı'nda bireyler deniliyor. Büyükler de geliyor mu sizden, yardım alıyorlar mı?
Tabii ki SOBE Vakfı, e, bu noktada geniş bir skalaya aslında hizmet veriyor. Erken müdahale birimimizle birlikte, e, küçük yaş grubu, okul çağı, ergenlik dönemi ve yetişkin bireylerimiz de aynı zamanda vakfımızdan hem terapi hem eğitim hizmetleri alanında faydalanabiliyorlar. Tabii ki onların <clears throat> ihtiyaçları da kendi yaşlarına göre farklılık göstereceği için her, e, bireye özel, e, bir eğitim, e, programı tasarlanıyor bu doğrultuda. Bir ihtiyaç analizi yapılıyor.
Kaç yaşlara kadar gelen var sizin vakfınıza?
Bizim bir buçuk yaşında, e, öğrencilerimiz de var. E, yine okul çağı, ergenlik, yetişkinlik döneminde de var. yirmi beş otuz yaşında öğrencimiz de var şu anda hizmet eden.
Büyüklük yani yirmi beş otuz civarı, öyle mi?
E, şöyle bir istihdam birimimiz var bizim, e, vakfımızda.
En büyük.
Otizmli bireylerin, e, sosyal hayata katılımlarını kolaylaştıracak, e, onların, e, kendi ayakları üzerinde duracak iş kolları edinmelerini sağlayan istihdam birimimiz var. Burada özellikle büyük yaş grubundan otizmli bireyler var. Onlar vakfımızdan hizmet almaktalar.
Peki bu e, istihdam vakfınız e, şey mi? E, gidip insanlara biz, bizde şöyle elemanlar var, personelimiz var, bu sizin şu işinizi yapabilir diyorlar örneğin. Ne gibi işlerde istihdam etme için uğraşıyorsunuz onları?
Özellikle, e, bireylerimizin öncelikle güçlü yönlerine odaklanıyoruz. Hangi alanlarda, e, yeteneği var bunu belirlemek çok önemli. Çünkü yetenek doğrultusunda motivasyon da paralelinde geliyor.
E, bazı bireyler, e, biz vakfımızda da şu anda eğitim alan öğrencilerimizden birisi aslında yazılım alanında çok yetenekli ya da bilgisayar programlama alanında, bilgisayar kullanımı alanında veya yabancı dili çok iyi olan bireyler var.
Hı hı.
Bu doğrultuda e, onlara hizmet veriliyor ve yine e, belli firmalarla bu doğrultu üzerinde görüşülüyor. Ama da tabii ki e, bireyler aynı zamanda otizm spektrum bozukluğu tanısı da olduğu için onların e, sosyal becerilerle de desteklenmesi gerekiyor. Yani iş ortamında uyması gereken kurallar, örnek veriyorum, ya da iş prensipleri, iş etiği gibi konularda da desteklenmeleri gerekiyor.
Evet, yani e, bu istihdam konusu tabii belki birkaç aşama sonra e, düşünülüyor. Öncelikle çünkü otizmli e, çocuk sahibi aileler bir kere kendileri ne yapacaklarını bilemez durumdalar. E, ve bu yirmi dört saat, yedi gün değil ömür boyu süren bir etkinlik.
Hı hı.
E, ondan sonra gerçekten onların da bir nefes alma ihtiyaçları var. Belki pek çoğu bunu size de söylüyorlardır. Çocuklarını getirip e, vakıflara ya da böyle kuruluşlara hani birkaç saatliğine eğitim için, eğitim desteği için teslim ederken en çok da gidip kendileri bir çay, bir kahve içebiliyorlar değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, aslında maskeyi önce kendilerine takmaları gerekiyor. Biz bu doğrultuda e, ailelerimize yaklaşımımız bu ne demek? Önce kendileri iyi olacaklar. Anne olarak, baba olarak tabii ki hepimiz e, çocuğumuzun yüksek yararını düşünüyoruz. Ama e, biz iyi olacağız ki annelerimiz, babalarımız psikolojik sağlamlık açısından, e, kabul etme düzeyleri açısından iyi olacaklar, güçlü olacaklar ki çocuklarına daha faydalı olabilsinler. Bu doğrultuda kendilerinin de aslında nefeslenebildiği bir aralık oluşuyor. Aynı zamanda vakfımızda e, rehberlik birimimiz tarafından ailelerimize e, psikososyal destekler de sağlanıyor bu doğrultuda.
Başta sorduğum soruyu yineleyeceğim. Otizm nedir ve belirtileri nelerdir? Çok önemli, evet.
Seve seve cevap vereceğim.
Buyurun.
E, otizm spektrum bozukluğu bireylerin iletişim kurma, sosyal etkileşim ve davranış alanlarında farklılıklar yaşamasına neden olan nörogelişimsel bir farklılık diye alan yazında tanımlanmakta.
Hı hı.
Spektrum e, bu noktada farklılık olarak bizim karşımıza çıkmakta. Yani geniş bir yelpazeyi kapsar otizm. Aslında tanımı tektir ama bireylerin otizmden etkilenme düzeylerine göre farklılık gösterebilir. E, belirtileri de yine aynı şekilde. Dil becerilerinden e, örnek vermek gerekirse, otizm spektrum bozukluğu tanılı normal gelişim gösteren çocuklar gibi konuşma becerisine sahip olabilir bir otizmli birey veya e, konuşma gecikmesi yaşayabilir, hiç konuşmayabilir veya iki üç dil biliyor olabilir, Türkçe, İngilizce, Almanca gibi.
Hı hı.
Ama baktığımızda bu bireylerin üçü de otizm spektrum bozukluğu tanısına sahip. Yani e, geniş bir yelpazede karşımıza çıkıyor diyebilirim.
Hı hı.
Belirtiler e, yaşamın ilk yıllarında kendini göstermeye başlıyor. Aslında ilk üç yılda kendini göstermeye başlıyor.
E, bu noktada ailelere çok büyük iş düşüyor. Çünkü e, çocuklar e, yaşamlarının büyük bir kısmını zaten ilk etapta aileleriyle geçirdikleri için aileler ilk etapta durumları fark edebilir, fark etmeleri gerekmekte, gelişimsel takiplerini yapmaları gerekmekte. Peki e, nasıl gösterir kendisini, nelerle karakterizedir?
Hı hı hı.
E, eğer çocuk kısıtlı göz teması kuruyorsa, bakmakta zorlanıyorsa gözlerinize, oyun becerilerinde bir e, gecikme varsa, konuşmada bir gecikme varsa, ismiyle seslendiğimizde bakmıyorsa, dönüp tepki vermiyorsa, duymuyor, işitmiyor gibi geliyorsa, uyaranlara karşı, e, bu tada karşı olabilir, kokuya karşı, kalabalığa karşı olabilir. Uyaranlara karşı çok aşırı tepkiler veriyor veya tepkisiz kalıyorsa, yaşına göre oyun becerileri sergilemiyorsa veya stereotipi dediğimiz bu kanat çırpma, el çırpma hareketlerini gösteriyorsa, otizm spektrum bozukluğu belirtileri gösteriyor diyebiliriz bu doğrultuda.
Hı hı. Hı.
Bir uzmana danışmakta fayda var.
Ne uzmanına gidecekler?
Şöyle, çocuk ergen psikiyatristleri veya çocuk nörologlarına ailelerimiz bir değerlendirme talep edebilirler bu doğrultuda. Zaten tanıyı koyan hekimlerimiz aynı zamanda.
Hı hı. Peki e, size gelseler mesela siz de oraya mı git diyeceksiniz? Yani beraber çalıştığınız birileri var mı falan diye soruyorum bunu.
Elbette şöyle, biz zaten SOBE Vakfı olarak uzmanlarımız var kendi bünyemizde. Yine değerlendirme yapıyoruz ama bizim yaptığımız biraz eğitsel değerlendirme, ihtiyaç analizi gibi düşünebilirsiniz bunu. Biz kesinlikle tanıyı koyan merci olmadığımız için biz de bir uzmana yönlendirebiliriz bu doğrultuda. E, akıllarında soru işareti varsa özellikle e, çocuklarında e, az önce saydığım belirtilerden bir ya da birkaçını e, beraberinde görüyorlarsa bir e, uzmana, hekime danışmalarında fayda var.
Hı hı.
Zaten tanıyı alacakları e, merci burası.
Siz ondan sonra iş sizde. Ondan sonra iş sizde yani.
Evet.
Bir de zaten herhalde e, dediğimiz gibi bir e, tedavisi olmadığı için de sadece hayatı hazırlamak anlamında bir şeyler yapıyoruz ama bu üç yaştan sonra eğer tanı konulursa geç mi olur?
E, tanıyı koymak için e, daha öncesinde üç yaşın beklenmesi gerektiği düşünülüyordu. Ama artık e, belirtiler kendini göstermeye başladığında tabii çocuğun gelişim aşamalarına göre belli belirtiler olacak. Yani çocuk eğer bir yaşındaysa ona göre beklentiler olacak. Daha fazlasını beklemek bu doğrultuda doğru olmaz. E, belirtiler görülmeye başladığında altı ile on ikinci aylar arasında fark ediliyor genellikle ve en doğru zaman on sekizinci ay sonrası. Erken tanı hayat kurtarır tabii ki.
Hı hı.
E, otizmin e, bir tedavisi yok diye bahsediyoruz ama otizmin bir tedavisi var aslında Haldun Bey. O da nedir? Erken ve yoğun dönemde alınan nitelikli eğitim dahilinde e, otizm spektrum bozukluğunun izleri azaltılmaya çalışılmakta.
Ya tam tedavi olmasa da.
Evet, gördüğünüz gibi benim E, ta Konya'dan kalkıp benim yanlışlarımı düzeltmek için gelmiş.
E, amaç doğruyu öğrenmek değil mi?
Estağfurullah.
Hı?
E, doğruyu öğrenmek.
Ama sonuçta kendi doğruyu öğrendi. Evet, azaltılabilirdi. <laughs> Değil mi Göksel? Göksel efendim e, bizi teknik bölümden izliyor. E, sevgili Merve Özturhan'ın eşi.
Beni yalnız bırakmadı, o da geldi.
Zaten hiç bırakmaz canım.
Bırakmasın zaten, değil mi?
Yeterince e, şey personel bulabiliyor musunuz yetişmiş?
E, eğitmen kadromuz.
Bünyenizde çalıştıracak. Evet.
E, evet, e, bu doğrultuda biz aslında stajyerlerimizden başlıyor bizim SOBE Vakfımızda e, çalışmak isteyen arkadaşlarımız, eğitim kadromuz nasıl? Üniversitelerden stajyerlerimiz oluyor. Farklı bölümlerden de olabiliyor ama öğretmenlik bölümlerinden de özellikle e, özel eğitim, çocuk gelişimi veya okul öncesi gibi bölümlerden stajyerlerimiz e, geliyorlar, staj yapıyorlar bizde.
Hmm.
Daha o dönemden başlayıp e, otizmi sevip bu alana yönelmek isteyen e, kişilere e, biz bu noktada e, destek oluyoruz aynı zamanda. Eğitim kadromuzda e, bir e, öğretmen açığı adına bir sorun yaşamıyoruz. Hatta e, eğitim kadromuzun yaklaşık yüzde kırk beşi yüksek lisans, e, yani lisansüstü eğitimine devam ediyor.
Hı hı.
Bu da bizim için çok güzel bir e, done. Çünkü e, bilime de aynı zamanda e, katkımız oluyor bizim bu doğrultuda.
Tabii.
Yani öğretmenlerimiz, çok özür dilerim, hem araştıran hem sahada uygulayan e, bir model sergiliyorlar.
Estağfurullah. Spor ne kadar yer tutuyor eğitiminizde?
E, spor bizim terapi alanlarımızdan birisi. E, terapide farklı alanlarımız var. Spor terapi de bunlardan birisi. E, eğer çocuğun e, spor terapiye ihtiyacı olduğu değerlendiriliyorsa veya ailenin bu yönde bir e, talebi varsa vakfımızda e, spor terapi hizmetlerimizde bulunmakta. Yani bireysel eğitim değil yalnızca. SOBE Vakfı e, Türkiye'nin en kapsamlı otizm merkezlerinden birisi diyebilirim. E, ama buradaki kapsam e, metrekare bazında değil, yirmi bir bin, yaklaşık yirmi bir bin metrekare üzerine kurulu e, Konya ili Selçuklu ilçesinde. Kapsam e, bireysel eğitimin yanında terapi hizmetlerimizi de veriyor oluşumuzdan kaynaklanıyor. Bizim spor terapi, hidroterapi, e, duyu bütünleme veya binicilik eğitimi gibi terapi alanlarımız da bulunmakta.
Hı hı. Evet.
Nefes terapisi var mı? Merak ettim. Nefes. Ya o çok önemli bir şey mi? Onu da bilmiyorum ama hani insan hayatı için hakikaten kişisel olarak öyle ama aileler ve çocuklar için de soruyorum.
Hı hı.
Şu an için yok galiba.
Yani şöyle, e, duyu bütünlemenin içerisinde aslında yapılan bir kısım çalışmalara dayanıyor diyebilirim.
<laughs> Duyu bütünleme nedir onu da söyleyelim.
E, yine nefes egzersizleri, e, aslında duyu bütünleme çocuğun, e, otizmli bireyin çevreye adaptasyonunu kolaylaştırılacak, kolaylaştıracak, daha yapılandırılmış bir çevreden sosyal çevreye aktarımını sağlayan, e, bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
E, yapılandırılmış çevrede materyallerle birlikte çocuğun, e, duyu ihtiyacını karşılayarak günlük hayata, e, katılımını kolaylaştıracak bir, e, alan diyebilirim. Bu doğrultuda yine, e, nefes çalışmaları orada yer alıyor.
Yani kendi ihtiyaçlarını soruyor Emel Hanım bu arada. Şimdi mesela bu Ankara Otizm Vakfı'nda benim gözlemlerim var. Orada örneğin giderdim, bakıyorum çocuklar oturmuşlar masanın başına fasulye ayıklıyorlar gibi şeyler çok da zevkli böyle e, keyifli keyifli çalışıyorlardı.
Çok güzel.
Çok da önemli bunları, o becerileri kazandırmak. Sizde var mı öyle şeyler?
Tabii ki. E, bizim günlük yaşam becerileri alanında, mutfak becerileri alanında çalışmalarımız da var vakfımızda. E, yapmış olduğumuz programlarda şimdi biz, e, öğrenciler, bireyler geldiklerinde vakfımıza bir ihtiyaç analizi belirliyoruz Haldun Bey. E, bu doğrultuda dönem içinde neler çalışacağız? Bunları, e, analizini yapıyoruz aslında. İşte bilişsel becerilerde neler çalışılacak? Örnek veriyorum, e, okuma yazma, matematik gibi. Öz bakım becerilerinde neler çalışılacak? Tuvalet gibi, e, daha sonra el yıkama, yüz yıkama, diş fırçalama gibi beceriler.
Tıraş falan her şey sorun ya gerçekten.
E, tabii ki yetişkinlik dönemi becerileri, tıraş olma, e, kız çocuklarımız için ergenlik dönemi becerileri gibi beceriler çalışılıyor. Akabinde, e, unutulmaması gerekiyor. Her beceri alanından, e, bazı örneklerin eklenmesi gerekiyor B P. Yani sadece bilişsel ağırlıklı olursa bir alan boş kalır. Veya sadece işte motor beceriler, e, günlük yaşam becerileri alanına yoğunlaşırsa da, e, bir alan eksik kalacaktır.
Hı hı.
O yüzden dengeli oluşturulması gerekiyor bireysel eğitim programlarının. E, bizim çocuklarımız da çok güzel Türk kahvesi yapmayı öğreniyorlar, yapıyorlar da bu arada.
Evet.
E, çok lezzetli kekler yiyoruz onların elinden.
Ay ya.
Tost yapıyorlar, makarnalar yapıyorlar.
Oo.
E, keyifli mutfak çalışmaları yapıyorlar bu doğrultuda. Etkinlik çizelgeleri kullanıyoruz biz, e, mutfakta.
Hı hı. Çok iyi ediyorsunuz.
Fotoğraflı etkinlik çizelgeleriyle birlikte bağımsız bir şekilde mutfak becerilerini gerçekleştiriyorlar.
Merve Hanım, bir dinleyicimiz derler ki, SOBE'nin web sitesinde zekat fitre seçeneği görünüyor. Bu nasıl işliyor, nasıl değerlendiriliyor diyor dinleyicimiz.
Şöyle, e, Selçuklu Otizmli Bireyler Eğitim Vakfı, Vakıf statüsünde e, kar amacı gütmeyen bir kuruluş. Bu doğrultuda e, yapılacak olan bağışlar e, sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirler az önce söylediğiniz gibi.
Hı hı.
E, S M S bağışları da yine aynı şekilde otizmli bireylerin nitelikli eğitime ulaşmasını destekler. Yani ne kadar e, fazla sayıda bizim e, bağışa ve bağışçıya ulaşırsak bu da o kadar e, otizmli bireyin, çocuğun e, nitelikli eğitime ulaşmasını sağlar. Bireysel eğitim alanında, terapi alanında verilen destekler buradan bütçelendiriliyor diyebilirim.
Aldım cevabını.
Ben aldım, dinleyicimiz de almıştır. Sok.
Eğer yeterli değilse nerelere, hangi şeyi lütfen e, sosyal medya hesaplarınızı da anlatabilirsiniz.
Tabii ki e, şöyle vakfımızın e, sobe nokta org nokta t r e, veya Instagram sayfamızdan e, vakfımızın faaliyetlerini daha detaylı olarak inceleyebilirler. E, Konya ili Selçuklu ilçesindeyiz. Bir şubemiz de Meram'da bu arada, onu atladım. E, ilçesindeyiz ama yaptığımız e, Türkiye bazında çalışmaları da yine projeleri de otizm alanında akıllarına gelen tüm soruların cevabını e, web sayfamızdan bulabilirler.
Hı hı.
Yine bağış alanında e, bu kanallar aracılığıyla destek olabilirler vakfımıza.
Peki vakıftan biraz bahsedelim.
Tabii ki. Selçuklu Otizmli Bireyler Eğitim Vakfı iki bin on altı yılında e, yaklaşık yirmi bir bin metrekarede Selçuklu ilçesinde kurulmuş bir e, rehabilitasyon merkezi.
Hı hı.
E, kuruluş amacımız e, nitelikli eğitim vermek, otizm spektrum bozukluğu tanısı olan bireylere nitelikli eğitim ve terapi hizmetleri verebilmek bu doğrultuda. E, şimdi özel eğitimin e, masrafları, özel gereksinimli e, çocuğa sahip olmak zaten e, bir e, sınırlılık ve zorluk aileler açısından.
Evet, doğru.
Ekstradan bunun maddi boyutu da var. E, maddi boyutu azaltabilmek adına daha fazla e, bireyin eğitime ulaşması adına e, vakıf statüsündeyiz biz burada.
Muhakkak.
E, burslu olan çok sayıda öğrencimiz var. E, dar gelirli, yani durumu olmayan ailelere bu noktada e, burslu olarak hizmet verilebiliyor ekstradan.
E, eve de gidiyor musunuz evlere mesela, hani gelecek durumda olmayan?
Şu anda e, yakın tarihte bir evde eğitim çalışmamız yok ama ilerleyen dönemki planlarımız arasında bizim de evde eğitim destekleri sağlayabilmek.
Süper.
Mesela buradaki e, yine Otizm Vakfı'na e, lafı getireceğim. Örnek bir uygulama olduğu için e, belki fikriniz vardır sizin de ya da planlıyorsunuzdur ya da halen de yapıyorsunuzdur. Bir misafir evi e, projesi hayata geçirdiler örneğin.
Hı hı.
E, o da şeyle e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, de katkılarıyla. E, düğüne gidecek anne baba, işte yakın e, bir ziyaretine gidecek, cenazesi var.
Hı hı.
Onlar için işte çocuğunu saatlik bırakabiliyor. Gece kalabiliyor bir öğretmen eşliğinde. Bu da çok mantıklı bir uygulama gibi geldi bana. Siz de düşünüyor musunuz?
Gerçekten güzel bir uygulama. E, bu doğrultuda vakfımızda eğitim alan e, bireylerimiz seanslık veya yarı yoğun şeklinde e, iki gün, üç gün veya beş gün e, şeklinde eğitim alabilmekteler. Şu anda bizim e, öğrencilerimiz dersteyken aileler, az önce de konuşmuştuk ya, bir nefeslenebiliyorlar, soluklanabiliyorlar.
Hı hı hı.
Çok güzel bir proje bu arada.
Evet.
E, bizim de yakın dönemde belki e, değerlendireceğimiz fikirlerden birisi olur.
Yani kamusal destek tabii ki gerekiyor bu alanda da.
E, hı hı.
O, o tip girişimleriniz var mı?
Tekrarlayabilir misiniz?
Kamusal alanda işte belediyelerden ya da devletten bu tip istekleriniz oluyor mu? Karşılıyorlar mı? Destek alabiliyor musunuz?
E, yani şöyle, e,
Bir bina tahsisi örneğin çok önemli.
e, Selçuklu Belediyesi zaten e, bu noktada e, işbirliğimiz oluyor. Aynı zamanda desteklerimiz oluyor Selçuklu Belediyesi kapsamında. E, yaptığımız protokollerimiz de var bizim Selçuklu Belediyesi ile, üniversitelerle, işte Necmettin Erbakan Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi gibi üniversitelerle yaptığımız işbirlikleriyle de aslında e, bizim sadece yerelde değil, e, ulusalda e, kendimizi ve otizm alanındaki çalışmaları göstermemize imkan sağlıyor bu tarz destekler. E, Konya'dayız diyoruz ama e, aslında biz sadece Konya'da değiliz. Bizim verdiğimiz online eğitim çalışmalarımızla Türkiye'nin birçok yerinde, hatta yurt dışında şu anda online çalışmalarda e, İrlanda, Rusya'dan e, öğrencilerimiz online eğitim alabiliyorlar. Bir de bizim e, danışmanlık hizmetimiz var Haldun Bey. Şimdi SOBE'de verdiğimiz bir eğitim sistemi ve eğitim modeli var.
Hı hı.
E, uygulamalı davranış analizine dayanıyor bu arada, kanıt temelli, bilimsel dayanaklı çalışmalar e, bizim yaklaşımlarımız. E, bu çalışmalar bizim danışmanlık hizmetimiz dahilinde Türkiye'nin birçok ilinde SOBE modeli uygulanıyor. Çünkü daha fazla çocuk nitelikli eğitime ulaşsın e, hedeflerimiz arasında olduğu için danışmanlık hizmetlerimiz var. Örneğin Kocaeli'nde, İstanbul'da, Muğla'da, Adana'da, e, yurt dışında Azerbaycan'da, Moğolistan'da şu anda danışmanlık hizmetlerimiz var. SOBE modeli e, onlarda da işliyor.
İşliyor. Ha. Araştırmalarınız Ar-Ge anlamında e, siz neler yapıyorsunuz? Yani e, onlar sizden faydalanıyor. Sizin faydalandığınız kurumlar dünyada, Türkiye'de.
Şöyle, e, kanıt temelli çalışmalarla e, biz otizmli bireylere hizmet veriyoruz demiştim. E, bizim e, Türkiye'de ilk otizm eğitim müfredatı, SOBEP müfredatımız, e, SOBEP dediğimiz bir eğitim platformumuz var. E, burada e, çocuklarımızın e, ilerlemelerini görebiliyoruz, B E P'lerini görebiliyoruz, hedeflerini, geçmiş dönem hedeflerini, e, amacına ulaşan becerileri, ulaşmadıysa neden ulaşmadı gibi e, tarihsel boyutta e, grafiklerini inceleyebiliyoruz. E, Türkiye'nin ilk online otizm müfredatı, SOBEP müfredatımız kendi Ar-Ge birimimiz tarafından geliştirildi.
E, bunu ekleyebilirim. Yine yapmış olduğumuz projelerimiz var. E, yakın dönemde İşkur Destekli İstihdam Projesi dahilinde örneğin iki otizmli bireyi kendi vakfımızda, sera alanımızda istihdamını gerçekleştirdik. Yaptığımız çalışmalardan bazıları bunlar.
Onları e, izleyenler şey yapabiliyorlar mı? Web sitenizde bu örnekleri görsel olarak izleyebiliyorlar mı? Tabii izin gerekiyor ailelerinden falan belki ama.
Tabii ki çekim iznimiz, bu doğrultuda izinli olan öğrencilerimiz biz de yalnızca çekime tabi tutabiliyoruz.
Hı hı.
Yaptığımız çalışmaları, uygulamaları, öğretim modellerimizi, işte istihdam birimimiz neler yapar, Ar Ge birimimiz neler yapar, tüm soruları aslında web sayfamızda görebilirler. Aynı zamanda e, tanıtım videolarımızı da e, Instagram sayfamızda ve diğer sosyal medya hesaplarımızda da görüntüleyebilirler. E, röportajlarımız var bizim istihdam birimi öğrencilerimiz e, İrem ve Turhan son dönemde istihdamını gerçekleştirdiğimiz öğrencilerimiz çok keyifli çalışma alanlarını kendileri anlatıyorlar. Bugün seraya girdim, işte yabani otları ayıklayacağım, çakılları temizleyeceğim gibi kendi görevlerini anlatıyor.
Hı hı.
Keyifli sohbet ettiğimiz tabii ki.
Bunu net dile getirebiliyor yani. Yani.
Çok ne güzel.
Tabii ki. Resim öğretmenliği bölümü mezunu bu arada. Çok keyifli çalışıyor. Bizim mesai arkadaşımız artık.
O zaman e, size iki tane dakika veriyorum.
Tekrar selamlar diyelim. Evet, e, sizin ama kısacık da cevaplayabilirsiniz.
Hepsi sizin son olarak.
Otizmli bir çocuğa nasıl yaklaşılmamalı? Kısacık da olabilir. Bir iki dakikamız var gerçi.
E, tamam, hemen toparlamak gerekirse e, otizmin e, bilinen tek tedavisi erken ve yoğun eğitim. Bu doğrultuda e, şunu çok önemli görüyorum. E, piyasadaki otizmin ilacı olarak çıkarılan herhangi bir bitkisel veya farklı türden dayanağı olan ilaca kesinlikle aldanılmaması gerekiyor.
Hı hı.
E, doğru bilinen yanlışlardan birisi bu otizmin, çünkü herhangi bir ilacı yoktur. Sadece eşlik eden kaygı bozukluğu, depresyon, dikkat eksikliği gibi durumlarda yalnızca ilaç kullanılır.
Hı hı.
Bilinen en etkili tedavi eğitimdir diyebilirim. Farkındalık çalışmalarımız çok önemli. Toplumumuzun hassasiyeti bu noktada çok önemli. Otizmli bireyler de toplumumuzun bir parçası olduğu için hepimiz gibi onlara da yer açmamız, alan açmamız ve sosyal izolasyonlarını azaltmamız gerekmekte.
Evet.
E, ailelere çok büyük iş düşüyor. E, tabii ki tanıdan önce aileler eğer bir e, anormallik olduğunu düşünüyorsa çocuklarında hiç vakit kaybetmeden bir uzmana danışabilmeliler. Hani babası da geç yürüdü, işte annesi de geç konuştu e, gibi durumlar aslında kültürümüzde var bu tarz durumlar.
Hı hı.
E, ama biraz daha bilime dayandırmak gerekiyor. Gerçekçi bakabilmek gerekiyor bu noktada. E, uzmanlarımızdan destek alabilirler. Önce ailelerimiz kendileri iyi olacak ki çocuklarımıza da faydalı olabilelim.
Faydalı olsun. Merve Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Konu çok, e, uzun, konuşulması gereken çok konular var ama süremiz dahilinde konuşabileceklerimizi konuştuk.
Kesinlikle. <laughs>
Haldun Karabudak ve Emel Kamalı'nın hazırlayıp sunduğu Birebir sona erdi.